Aristoteles, felsefenin temel taşlarından biri olarak insanlık tarihine önemli düşünceler bırakmıştır. Bu videoda Aristoteles'in hayatı ve öğretilerini daha iyi anlamanızı sağlayacak derin anlam taşıyan sözlerine yer veriyoruz. Bilgelik, etik ve mutluluk üzerine düşündüren bu sözler, zamanın ötesinde bir rehberlik sunuyor. Keyifle izleyebilir ve bu düşünceleri hayatınıza nasıl uygulayabileceğinizi keşfedebilirsiniz. İyi seyirler. Zayıf, daima adalet ve eşitlik ister. Halbuki bunlar güçlünün umurunda bile değildir. İyiliğe gücün yetmezse kötülük etme. Kalite bir yasa değil, bir alışkanlıktır. Aşk iki bedende yaşayan tek bir ruhtur. Boşuna kendinizi kandırmayın, sürekli yaptığınız şey neyse siz osunuz. Zorlamayla yapılan her şey ruha acı verir. Kötü insanlar korkudan itaat eder, iyi insanlar sevgiden. Cahil insan konuşur, bilge insan ise sorgular ve düşünür. Kimilerinin gerçekten özgür olabilmesi için ötekilerin köle olması gerekir. En büyük suçlar gerekli olanı değil de fazla olanı elde etmek için işlenir. Hak edilmemiş her şey adaletsizdir. Hiçbir dahi biraz çılgınlık karışımından yoksun olamaz. Bir kişinin hayatı sözlerinden daha inandırıcıdır. Akıllı insan düşündüğü her şeyi söylemez, fakat söylediği her şeyi düşünür. Yaptığınız şeyin aynısını yaşıyorsanız adalet sağlanmıştır. Yalnızlık vahşi hayvanlara ya da Tanrı'ya mahsustur. Yaşlılık ömre göre neyse, akşam da güne göre odur. Bir insan kendisine hakim değilse bu bilgiye sahip olmasının bir önemi yoktur. Ancak ruhun güzelliğini görmek, bedenin güzelliğini görmekten daha zordur. Köleliğin en kötü yanı, önünde sonunda kölelerin bundan hoşlanmaya başlamasıdır. En büyük suçlar yokluktan değil, çokluktan doğar. Kimse başını sokacak yer bulabilmek için zorba olmaz.
Bir kentte kadınların durumu iyi bir şekilde düzenlenmediyse, o kentin yarısı için iyi bir anayasa yok demektir. İradene hakim, fakat vicdanına esir ol. Kendini bilmek tüm bilgeliklerin başlangıcıdır. Alçakta olan kimse düşmekten korkmaz. Kimseden değil, kendimden öğrendim. Doğru olanı söylersen tanrılar seni sever. Yanlış olanı söylersen insanlar seni sever. Eğitimin kökleri acı, meyveleri tatlıdır. Yasalar yönetmeli ve yöneticiler de bunu uygulamalı. İşte o zaman anayasa var demektir. İnsanlar mutlu ya da mutsuzken, sevgi ya da nefret duygularının etkisi altındayken aynı kararları vermezler. Ruhun güzelliği bedenin güzelliği kadar çabuk görünmez. Kadınların durumunun kötü olduğu yerlerde insan yaşamının hemen hemen yarısı çürümüş, bozulmuştur. Herkes en fazla kendi çıkarını, en az başkalarının çıkarını düşünür. Kalabalığın kulağına cahillerin sözleri daha çekici gelir. İnsanlar bir açıdan iyi, pek çok açıdan kötüdür. Görünmeyenleri anlamak için görünenlere bakmak gerekir. Bilgili olmak akıllı olmaya yetmez. Akıllı olmak için bu bilgileri uygulamada kullanmak gerekir. İyi iki anlama gelir. Birisi mutlak iyidir. Diğeri ise birisi için iyi olandır. İnsanları diğer hayvanlardan ayıran şey, taklit etmeye en yatkın hayvan olmaları ve ilk öğrendiklerini taklit yoluyla öğrenmeleridir. Demokrasi yalnızca yeteri kadar ileri götürülmediği zaman değil, aynı zamanda çok fazla ileri götürüldüğü zaman da gücünü yitirir ve sonunda oligarşiye döner. İnsan politik bir hayvandır. Zayıflar her zaman adalet ve eşitlik isterler. Güçlülerse bunların hiçbirini takmaz.
Çok süslenenlere bakın, hepsi de gizlenmek istiyordur. Şaşırtıcı olan hoşa gider. Hukuk her şeyin üzerinde olmalıdır. Gençler kolay kandırılır çünkü çabucak umutlanırlar. Bir insan kendisine hakim değilse, tercihlerine göre değil, isteklerine göre hareket eder. Hakikat üzerine iyi bir tahmin yapan insan, olasılıklar üzerine de iyi bir tahmin yapacaktır. Utanç, gençlerin süsü, yaşlıların yüz karasıdır. Başkalarının talihsizliklerinden zevk alan insan, başkalarının mutluluğunu kıskanan insanla özdeştir. Umutsuz durumda olanlar, gelecek hakkında düşünmek ihtiyacını duymaz. Yapmakla dostlarımızı hoşnut ettiğimiz ya da düşmanlarımızın canını sıktığımız şeyler de iyidir. Tanrı çok büyük mutluluklar verir. İnsanlara karşı iyi niyetinden mi? Hayır. Ellerinden alınınca nasıl mutsuz olacaklarını göstermek için. Kişiler başaklara benzerler, içleri boşken başları havadadır, doldukça eğilirler. Kendilerine iyi davranılan insanlar, kendilerine iyi davrananları daima sevmez. Mutluluk, erdem ve ciddi çabanın ürünüdür. Çünkü hayat şakaya gelmez. İnsanlar yalnızca var olan gelirlerini arttırmakla değil, giderlerini kısmakla da zenginleşir. Sana güvenmiyorum dedirten bir kadına güvenme. Arzu öyle bir şeydir ki hiç doymak bilmez. Birçok insanın hayatı arzuları doyurma yollarını aramakla geçer. Ey ölümlü insan, ölümsüz öfke emzirme göğsünde. Yanlış yoldan gitmenin birden çok yolu vardır. Ama doğruyu yapmanın tek bir yolu bulunur. Yanlış yapmak bu yüzden kolay, doğruyu bulmak ise bu yüzden zordur.
Dostluk birine iyilik yapmak, bu iyiliği istenmeden yapmak ve yapılan iyiliği kişinin yüzüne vurmamakla kurulur. Aksi takdirde yapılan iyiliğin dostumuzun yararı için değil, kendimiz için yapıldığı ortaya çıkar. Hiç kimsenin mutlak anlamda iyiyi seçmediğini, kendisi için iyi olanı seçtiğini ve yasanın uygulanmamasının herhangi bir yasaya sahip olmamakla eşdeğer olduğunu vurgulamalıyız. Kralın uyruklarına karşı doğal bir üstünlüğü olması ama onlarla bir soydan gelmesi gerekir. Ve işte yaşlının gençle, babanın oğulla ilişkisi de tam da böyledir.